Miloş'un sağ kanattan ortasında kale önünde topla buluşan Murat Hacıoğlu'nun yerden vuruşunda Meşin yuvarlak ağlarla buluştu. Meşin yuvarlak. Notumu al. Meşin yuvarlak. <laughs> Osman'cığım burada mıydı ya, haberim yok. Bu diyorum meşin yuvarlaklar nasıl bir hareket böyle ya, <laughs> sürekli peşindeyiz. <laughs> Hadi paf. Yıkıldı. Kornerden çıkan top defansta karşılaşınca faul sonrası. Ay bayılacağım. Ay şiştim yani. Bu böyle olmayacak. <clears throat> E? E? Tanrıverdi. He? Alo? Ay Tanrıverdi kardeşim, ne haber? Ha nasılsın? İyi misin? Hayır yok, seni kovmak için aramadım. Bir istirhamım olacaktı acaba bir saat sonra filan ofiste buluşabilir miyiz? Çok acil konuşmamız gerekiyor. Hah, Tanrıverdi kardeşim nereden lan böyle?
Altı maçtan geliyorum ya. Duş bile almadım, koştur koştur geldim. Ne oldu, ne acil durum ne?
Ha şey ya Tanrıverdi kardeşim ya, bana futbol öğretsene.
Nasıl yani? O oynamayı mı?
Ha yok yok, geyik muhabbetini. Osman'cığım beni aradı. Dedi ki Burhan'cığım dedi, akşam dedi futbol seyretme gecesi var dedi. Lütfen dedi, yalvar yakara gel dedi, ne olur dedi. Yalvarıyor ama böyle, nasıl böyle telefonda?
Ha, şu sosyetik futbol geceleri falan yapıyorlar. Bizim Saadettin Bey falan da gidiyor. Sen nasıl aldılar aralarına ya?
Lan! Terbiyesiz! Pabucumun rakçısı! Ben burada bir idare, idare müdürüyüm. Tabii ki beni çağıracak, seni mi çağıracak? Gerizekalı idiot!
Ben gidiyorum lan.
Lan gitme lan gitme lan gitme oğlum gitme lan. Gel lan oğlum hemen de gidiyorsun ya. Niye gidiyorsun? Hemen alınganlık yapıyorsun. Yapma oğlum.
Ya anneler günü, pazar günü benim burada ne işim var abi Allah aşkına?
Annen desen te nerede? Fatoş desen seni dehledi. Sabah akşam işin gücün rock barda gıy gıy gıy. Topla pataküte. Ulan iyice kendini ayıya bağladın. Anneler gününde başka ne konuşacaksın? Tabii ki bunu konuşacaksın.
Ben gidiyorum lan, gidiyorum lan.
Dur lan gitme lan gitme lan gitme oğlum.
Gidiyorum, gidiyorum.
Dur lan gitme. Dur oğlum yapma ya. Hemen alınganlık yapıyorsun oğlum. Yardıma ihtiyacım var ya. Anlamıyor musun beni? İhtiyacım var. Akşam böyle muhabbette böyle paçamı kurtaracak bir iki tüyo falan versen lan. İki tüyo lan.
Terbiyesiz herif, terbiyesiz herif. Ben sana niye yardım edeyim?
Lütfen oğlum. İnsanlık ne yapın oğlum? Lütfen Tanrıverdi. Mesela bu meşin yuvarlak hakkında ne biliyorsun bana anlat yani.
Ne yani bu?
Ya Burhan abi futbol öyle iki saat öğretilecek bir şey değil ki. Ya sen de terimleri bilmiyorsun.
Oğlum hadi öğret ya oğlum. Lütfen seni rica ediyorum ya. Yalvarıyorum. Parasıyla değil mi ki ya?
Parasıyla mı?
He bak işte parasıyla diyorum. Ne kadar ümitsiz durumdayım düşün yani. Para bile teklif ediyorum. Akşam kepaze olmak istemiyorum oğlum. Senden başka hiç kimsem yok ya. Hadi oğlum iki kelime lan oğlum ya. İki kelime ya.
Of be abi of. Tamam. Sen al şu kağıdı kalemi yaz.
Tamam.
Bari adamlar ne konuştuğunu anla.
Tamam.
Yaz. Faul.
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 Ha?
Faul. Evet, faul.
Sınıf. Telefon sen misin?
Ne?
En son kaç yıl önce duş aldın?
Kardeşim, sen çağırdın diye maçtan uçtuk geldik, duş almadık dedik ya.
<laughs> Oğlum şaka ya, şaka, sen de hemen her şeyi anlıyorsun ha. Tamam tamam. Faul. Ee, şimdi faul nedir? Ne bu ya?
Öf, yani şimdi böyle de olmaz. Maç izlerken anlatmak lazım ama.
Ne?
Ee, mesela, mesela rakip oyuncuya, rakip takımın oyuncusuna kural dışı müdahale yapmak.
Evet.
Mesela bak. Ha, kural dışı.
Kural dışı. He he.
Sen o tarafa doğru gidiyorsun mesela rakip oyuncusu.
He.
Ben seni formandan çekiyorum.
Bırak lan!
Bırak, formandan çekiyorum.
Ulan bırak lan, gol yapıyorsun.
Bırak, faul bu işte, anlamadım.
Bırak lan!
Formandan çektim ben seni.
Bırak lan! Ama lan bırak lan!
Faul.
Bırak lan lan araba!
Sakin ol.
Tanrıverdi. Tanrıverdi. Bir bak bakayım. Sence bu takımı Osman beğenir mi lan?
Bilmiyorum abi. Bak sorudun offside ne diye, offside bu. Bak giriyor çıkıyor.
He.
Şurada.
Oradan da mı geriye çıkıyor?
Ha.
Ha, ona offside deniyor. Tamam, hemen kaydedildi. <coughs> Tanrıverdi. Lan. Sence bu kravatı Osman'ın zevkine uygun mu bu kravat?
Abi bilmiyorum Osman'ın zevkini.
He.
Ha bak degaj da bu. Kaleci elle atıyor. Değerli bu.
Ha, degaj öyle yapıyor.
Ha.
Ha, anlaşıldı.
Tamam.
Tanrıverdi. Şş. Acaba diyorum Osman'ın yanına giderken çikolata mı götürsek, pasta mı götürsek hangisini sever Osman?
Abi Osman'la Aslı mı çıkıyor, sen mi çıkıyorsun acaba?
Ne diyorsun lan terbiyesiz? Ağzını burnunu dağıtırım ha. Vallahi öldürürüm seni ha.
Bak tamam, sen kaçındın o zaman sana soru soracağım, tamam mı?
Ha.
Tamam. Top kalenin yan çizgilerinden dışarı çıkarsa ne olur? Korner mi taç mı?
He. Yandan taç.
Yanlış cevap işte.
Korner, korner lan. Korner dedim ya, duymadın mı? Korner dedim ya ya. Allah Allah. Korner dedim.
Abi bak parayla ders vermeyi kabul etmedim. Sen de bana dedin ki her yanlış başına bir Y T L vereceğim. on yedi Y T L borçlusun bana.
E bu işi kıvıramayacağım herhalde ya. Çok az zaman kaldı Tanrıverdi ve kendimi hiç hazır hissetmiyorum.
Bence gitme abi.
Ne demek lan, ne demek ya? İnsanın hayatında kaç defa böyle bir fırsat geçebilir? Şu anda Türkiye'nin gayri safi milli hasılasının dörtte biri bu gece orada ve ben yokum.
Abi zenginlik her şey mi? Zenginlik her şey mi? Biz varız, arkadaşlarım var.
Saçma sapan konuşma lan. Tabii ki zenginlik her şey. Para her şeyden çok daha önemli. Allah Allah. Gerizekalı. Rezil olacağım. Rezil olacağım. Tanrıverdi.
Hı.
Sen de benimle gelsene.
Ben mi?
He. Oğlum sen bana yardım edersin, kopya verirsin. Bildiğim konulardan konuşursun. Ondan sonra bana futbol üstadı gibi davranırsın. Benim de hoşuma gider. Hadi gülüm ya.
Ya benim ne işim var ki abi orada Allah aşkına ya?
Oğlum dev ekran varmış, plazma. Çok büyük ekran, çok güzel de ikramlar varmış. Ee, ama bu kıyafetle olmaz. Bence hemen sana güzel bir kıyafet ayarlamamız lazım. Medium mu, small mu giyiyorsun?
Ne diyor?
Medium.
Dubai'den emlak alacaksın Osman.
Vallahi ben bu aralar arsaya yoğunlaştım Saadettin abi. Şimdi Riva'ya baktırıyorum öyle site yapmak için falan.
Hmm.
Ee, çok isabetli ve hoş Osman'cığım.
Güzel güzel tabii.
İyi akşamlar dostlar.
Hoş geldin Burhan.
Ah, sakin aldım.
Ne bu? Anneler günü için mi?
<laughs> Hemen de espriyi yapıştırdın ha Osman'cığım. <laughs> Nasıl bir çene varsa sende.
Tanrıverdi. Bu ne hal ya?
Hiç sorma abi.
Ah kusura bakma Osman'cığım. Bu da benim peşime takıldı kuyruk gibi bir şey de diyemiyorsun yani.
Burhan abi ayıp oluyor ama.
Estağfurullah. Hoş geldin.
Sağ olun.
Beyler, maç başlamıyor mu ya?
Başlayacak neredeyse. Hadi geçin bakalım.
Ha, hadi geçelim.
Hadi.
<laughs> Evet. Meşin yuvarlak. Yani ne yapacağı gerçekten belli olmaz. Yuvarlak bir top yani. <laughs> Bir bakıyorsun taç, bir bakıyorsun korner. Ondan sonrasında mesela o kalenin yan tarafındaki çizgi yok mu? Top oradan dışarıya kaçtığı zaman ona korner deniyor. Bu bir bilimsel bir gerçek. Benim şu anda uydurduğum bir konu değil yani.
Hangi korner bu?
He? Bu
Ee, ya ha, şimdi bak. Yolda gelirken konuştuk biz Galatasaray Fenerbahçe maçında hani pozisyon oldu ya, top tuhaf bir şekilde kornaya çıktı falan. <laughs> Onu diyor bak, oradan bağladı, ne adamsın ya.
He.
Ha, oradan bağlıyorum ya, ne adamım var. <laughs>
Kader maçıydı vallahi.
Ya sen koskoca Fenerbahçe'sin, niye on birle çıkıyorsun ki sahaya yani?
Bravo.
Ee, David mesela solda oynayamıyor. E, tersine geliyor çocuğun canım.
Evet ya, o çocuk biraz tersine geliyor. Çünkü o ayak yok mu oradan? Yani...
Ee, <laughs> evet Burhan abi gerçekten çok şey. Ya o Vederson Chelsea maçında ne top oynadı be abi sol tarafta değil mi ya? O, niye oynatmıyorsun ki onu? Teşekkür ederim.
Evet.
Zico hata yaptı bence abi.
Evet, bence de Chico'nun çok büyük bir hatası oldu.
Chico mu?
Chico mu?
Ee, ayrıca o Gökhan'la David'in bir dönem o sağ kulvarda yakaladığı bir uyum vardı. O ne güzel bir uyumdu o sol kulvarda.
Bence o kombinasyon süper bir silahtı.
E, bu arada çok etkili bir pres vardı.
Ya ne tıkıyorsun sen oyunu? Ne bozuyorsun ki o ikiliyi yani?
Ya Maldonado'nun da yeri yanlıştı. Ne işi var onun orada yani?
Ne işi var ya onun orada ya? Gitsin evinde otursun kardeşim ya.
Ee, <coughs> yalnız Burhan abinin bir yorumu var. Bunu paylaşmak istiyorum. Süper bir yorum. Müthiş ya. Bak tespite bak. Burhan abi diyor ki Uğur Boral'ın defansı zayıf. Bak. Bak.
Öyle.
Ha, öyle değil mi ya?
Uğur Boran orada ne işi var? Burhan çok haklısın ya.
Evet ya, Orhan Bora'nın ne işi var orada bir defa? Sen televizyon sunucusu değil misin? Yaşını başını kaça aldın? Senin haberin yok mu ya? Ne işin var senin futbol sahalarında o yaşlarda ya?
Oho.
Aa maç başlıyor ya bakayım. Evet.
<laughs> Korner atışı. Şut. Dribbling. Lan. Gol! Ay çocuk değil mi? Lan! Gol oldu ya! Bir daha yürü. Nasıl bir yaman çocuk bu ha? Koşuyor ateş gibi. Lan! Gol ya lan bu! Ana! Üç tane arda arda gol oldu. Nasıl futbol severseniz hiçbir tepki vermiyorsunuz.
O aynı golün farklı açıları Burhan.
Ayrıca bu geçen haftaki maçın özet görüntüleri.
Ee, ya Galatasaray'ın golü de çok güzeldi ya vallahi. Hakkını yememek lazım değil mi?
Ee, Nonda. Canım buz alayım.
Nonda ben de bir viski alayım. Şu anda moralim çok bozuk.
Bak Burhan abi, yine rezil olma bak, o bahsettikleri gol bu bak, Galatasaray maçtaki gol.
He.
O ne ya?
He, Hünkar beğendi.
Ben niye Hünkar ben demiyorum?
<laughs> Ama senin miden bunu bence kaldırmaz çünkü bu çok komplike bir yemek. Sen simidini ye, bu sana dokunur çünkü.
Evet tamam. E, e, şimdi bak golü göstereyim sana bak, golü dikkatli izle, o bahsettiğimiz gol bu.
Bakayım.
Kim attı golü?
Ne haber?
Abi ne noblesi, Nonda attı ya. Kıza dedin ya Nonda diye. O hangi işte Nonda bu ya. Ya sen kafan almıyor ha bu iş.
Lan! Terbiyesiz! Ağzımda bir şey varken konuşturtuyorsun beni. Bir defa benim kafam alıyor. Sadece sen anlatamıyorsun bence. Ondan olmuyor. İleri geri, ileri geri lan. Ne D V D bıraktın ne plazma ya. Cızdı patlıyor ya. Lekeleri mekeleri çıkıyor ya televizyonda.
Ya senin ne kıymetli malın varmış kardeşim ya. Bir tabak yemeği esirgedin benden ha.
Esirgemiyorum evladım. Bunu miden senin kaldırmaz diye düşünüyorum. Ondan söylüyorum sana.
Niyeymiş o?
Köylüsün de ondan. Sen ne anlarsın lan Hünkar Beğendi'den? Sen hamurunu ye, tıkaç gibi otur işte.
Sen var ya insan değilsin ha, insan değilsin. Ver lan paramı ver lan paramı ver. Bana kırk sekiz Y T L borçlusun yanlış cevaplardan dolayı.
Ne, de, ne demek lan? Ne parası? Sahtekar düz almaz. Ne parası lan? Adama süt mü lan?
Seni onu duvara çakarım lan!
Lan! Sıkıysa vur hadi! Çarp beni hadi! Sırtımda vur lan hadi! Benim sayemde kalburüstü insanlarla tanıştın. Yalan mı? Adam mı oldu lan? İşin gücün para da pul da benim hünkâr beğendim de.
Ne diyorsun lan sen?
Konuşma lan!
Alo? Evet. Aha abi. Perşembe akşamı. Tabii ki gelirim. Ha gelirim gelirim tamamdır. Tamamdır abi tamam. Ha? Ha tamam söylemem. Tamam abi söylemem ben. Tamam. Tamam sağ ol.
Ne oldu? Sünnet düğününe ekstraya mı çağırıyorlar yoksa?
Yok ya. Osman abi perşembe gecesi maç izleyeceklermiş de oraya çağırdı.
He. Bana ulaşamamış mı acaba ya?
Seni davet etmiyor, beni ediyor ya.
Ne?
İşte seninle futbol muhabbeti çok zevkli, sen gel filan dedi. Aman Burhan sakın gelmesin, ona haber verme filan dedi.
Lan!
Lan! Lan sen benim arkamdan iş mi çeviriyorsun yalaka? Zengin yalakası!
Ne biçim konuşuyorsun lan sen benimle?
Sen insanın ağzındaki dişi bile çalarsın sahtekar!
Lan Allah seni! Lan sen ne biçim konuşuyorsun lan benimle? Lan lan lan! Bırak! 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 Ağzını burnunu ağzını! Bırak lan! Lan! Bırak! Bırak lan! Lan onu öldürürüm oğlum seni lan! Lan öldürürüm lan seni!
Ne yaptın lan? Ne yaptın oğlum? Dekorasyonumu mahvettin ya gerizekalı. Ne yaptın ya? Evimi, ocağımı başıma yıktın pislik. Ağzını burnunu dağıtırım.
Lan oğlum lan! Bırak lan! Hareket yapma lan! Hareket yapma!
Yeter lan!
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa Yakası.